Ata Tohumu Projesi kapsamında Karadeniz Ereğli'mize özgü olan ve kendine has tadı, kokusu, aroması olan Osmanlı çileğimizi yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak için Osmanlı çileğinin üretimini yapmalıyız. Her yıl olduğu gibi bu yılda belediyemiz fide dağıtımı yaparak üreticileri desteklemektedir. Yaklaşık 2 yıl önce Sayın Belediye Başkanımız Halil Posbıyık'ın talimatlarıyla Ereğli halkımız tarafından da bilinen yerel tohum projesinin startını vermiş bulunmaktayız. Yerel tohum projemizle birlikte Ereğli'mize özgü 14 farklı tohum çeşidini üretimini gerçekleştirmekteyiz. Yeni seralar yapıyoruz. Bir yandan deneme, bir yandan üretim yapıyoruz. Ata tohumlarımızın üretimleri ciddi anlamda arttırmaya çalışıyoruz. Bu konuda da halkımızdan ciddi talep bulunmaktadır. Üretmeye devam edeceğiz. <clears throat> Yok olma tehdidiyle karşı karşıya olan Osmanlı çileğimizi üretmemiz gerekmektedir. Bu bizim kültürümüzdür aynı zamanda. Ereğli'mizin bu değerine sahip çıkıyoruz ve Osmanlı çileği fidelerini halkımız ile buluşturuyoruz. Dağıtacağımız bu fideleri sizler de kendi bahçenizde çoğaltıp ortak değerimiz olan Osmanlı çileğini yaşatma konusunda taşın altına elinizi koyabilirsiniz. Burada bulunmamızın sebebi de üretmiş olduğumuz çilekler, Osmanlı çileği fidelerimizi halkımıza dağıtmak ve tanıtmak amaçlıdır. Literatüre yeni çilek çeşidi adı olarak Osmanlı çileği de belediyemizin çalışmalarıyla girmiştir. Yani Osmanlı çileği diye literatüre kazandıran Karadeniz Ereğli Belediyesi'nin çalışmalarıdır. Ayrıca burada üretmiş olduğumuz Osmanlı çileği fidelerini de Burdur Üniversitesi, Alaplı Ticaret Odası, Alaplı Kaymakamlığı gibi çeşitli kamu kurumlarına da dağıtmaktayız.
Kentimizin önemli simgelerinden olan Osmanlı çileği oval, orta boylu, pembemsi renkte olup özellikle kokusu ve tadı ile diğer çilek türlerinden ayrılmaktadır. Ata Tohumu Projesi kapsamında belediyemiz Deli Hakkı mevkisindeki seralarımızda, açık alanlarımızda Osmanlı çileği fidesi üretimi de yapmaktayız. Osmanlı çileği fidesi üretiminden amacımız fide, özellikle son 15-20 yılda Osmanlı çileği fidesinin üretimi, meyvesinin de üretimi doğal olarak çok azalmış durumda. Yaptığımız üretimden amacımız fidenin kaybolmaması. Çünkü Ereğli'nin simgesi. Bu geleneği, bu değeri devam ettirmek için belediye olarak elimizden geleni yapmaktayız. Şu anda sembolik bir miktarda çok talep olduğu için kişi başı verebilmekteyiz. Yalnız bu işe meraklı olan vatandaşlarımız, üreticilerimiz bizim vereceğimiz çilek fidelerinden birkaç senede 20-50 katına bu işi çıkartabilir.
Şöyle yapalım, seri şekilde birer tane daha.
Amca buyur gel. Gel amca gel. Tamam ha, bak oraya bir bakarsın, fotoğraf çektiler. Tamam amca, hayırlı olsun. İnşallah çok.
Tamam.
Tamam, fotoğraf işi bitti arkadaşlar, devam edelim.
Mikrofonu hemen uzatalım.
İnşallah çoğaltabiliriz.
Çoğaltacağız.
Evet.
Evet.
İnşallah.
Aldık, Allah razı olsun.
Evet. İnşallah kültürümüzün değerini çoğaltmak için.
Üretenlerden sağ olun. Başkanımızdan da Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hatice Gaymaz.
Mikrofonu da alabilirim röportaj için.
Ben Hatice yazamam ama kendi ismim.
Sen imzanı at.